Müjdat Muratoğlu'yla terleten soruları serinletiyoruz.
Elimizde serinlemek için gerçekten çok işlevsel bir aparatımız var. Başlıyoruz.
Zidane mı Iniesta mı?
Iniesta.
Maldini mi Ramos mu?
Ben Maldini'ciyim.
Buffon mu Neuer mi?
Sorular gerçekten terletmeye başladı. Jisulife'ın 5 kademeli bu fanını, bu el fanını çalıştırmaya başladım şu anda. 3. kademeye kadar çıktım, öyle söyleyeyim. Bence Neuer.
Pirlo mu Xavi mi?
Pirlo beni çok fazla ikna eden bir oyuncu olmadı. O yüzden Xavi diyeceğim.
Ronaldinho mu Kaka mı?
Hayda. Bu için birinci kademedeyim ama bu soru için. Çünkü Kaka çok kısa sürdü. Çok kısa bir resital sundu bizlere. O yüzden Ronaldinho.
O zaman futbolun dışına çıkıyoruz.
Tamam.
Lahmacun mu pizza mı?
Lahmacun.
Çay mı kahve mi?
Çay. Beni bilen bilir. Çaycıyız.
O zaman futbola geri dönüyoruz. Modric mi Gerrard mı?
Modric. Daha uzun süre etkili oldu. Gerrard da iyidir ama Modric sanki.
Sir Alex Ferguson mı Pep Guardiola mı?
Hayda, yine bu sefer kademe 5.
Kademe 5.
Ben Sir Alex'in başardığını daha anlamlı buluyorum ya. Pep Guardiola oyunu dönüştürdü ama hep iyi kadrolarla yaptı bunu. Sir Alex bir nesil yetiştirdi.
O zaman zıt sorular soracağız. Biraz klasiğin dışına çıkıyoruz. Cristiano Ronaldo mu, Diego Armando Maradona mı?
Yani fanı çalıştırmama gerek kalmadı. Maradona mı Messi mi deseydin Jisulife fanı şu anda 5 kademeye açmıştım. Cristiano, Maradona farklı oyuncular. Diego Armando Maradona benim için. Ama Cristiano'ya da saygım sonsuz.
Son olarak Messi mi, Pele mi?
Çaprazlama yapmışsın. Messi mi Pele mi? Yani Pele 1000'den fazla gol attı. Bir dönem futbol denince akla gelen bir numaralı isimdi. Ama bence dünyanın gelmiş geçmiş en iyisi Lionel Messi.